Kezalike cezaul kafirin. İşte kafirlerin cezası budur Allah. Hem dünyada hem daha dur ahirette. Ahirette. يَوْمَ تُقَلَّبُ وُجُوهَهُمْ فِي النَّارِ. O gün cehennemde yüzleri kuzu gibi çevrilecek olanlar diyecekler ki يَقُولُونَ, ne diyecekler ya Rabbi? يَقُولُونَ يَا لَيْتَنَا أَطَعْنَا اللّٰهَ وَأَطَعْنَا الرَّسُولَ. Keşke Allah ve Resulüne itaat etseydik. Keşke böyle fitne çıkarmasaydık. Keşke Muhammed'e uymuş olsaydık. Keşke, keşke. Ama orada keşkenin hiçbir faydası yoktur. Kezalike cezaul kafirin. İşte kafirlerin cezası budur Allah diyor. Fe in intehev, ey müminler, ey Resulüm. Fe in intehev, tövbe ederlerse, geri kalırlarsa, sizi saldırmazlarsa, fe innallaha gafurur rahim. Muhakkak ki Allah gafur rahim. Bakınız. Gafur rahim. Hocam benim dağlar kadar günahlarım var. Benim Allah, beni yoktan var eden Rabbim benim günahlarımı affeder mi? Yahu değil senin günahların. Allah bakınız müşriklerin bile günahlarını affediyor. İnna Allaha gafurur rahim. Fe in intehev. Kafirler, müşrikler, putperestler onların tövbelerini kabul ediyor. Ömer müşrikti değil mi? Ne zaman tövbe etti? Allah onun tövbesini kabul etti. Allah dostlarından oldu. Allah gafurur rahim. Baktın böyle dünya yalan, ızdırap, dert çekiyorsun. Aç ellerini Allah'a. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Ya Rabbi, yegane bana yardım edecek, beni koruyacak sadece sensin ey Allah'ım. Tövbe ettim ya Rabbi de. Bitti. Aracısız bir şekilde. Ve tubu ilallah. Ve tubu ilallah. Ey insanlar! Bu çağrı sadece müminlere değil, Müslümanlara değil, bütün insanlara. Allah'a tövbe edin. Tövbe edin. Vallahi men tâbe tâballahu aleyh. Kim Allah'a hakkıyla tövbe ederse Allah tövbesini kabul edendir. La ilahe illallah. Ve katiluhum hatta la tekune fitne. Ve yekûne dinu lillah.
Fitne tamamen yok oluncaya kadar onlara savaş açınız. Niçin? Çünkü onlar savaş açtılar. Din Allah'a halis oluncaya kadar. Niçin? Çünkü Mekke'de dini tebliğ etmeye fırsat vermiyorlardı. Yaşam hakkı tanımıyorlardı. Bu bir fitnedir. Zulüm bir fitnedir. Şirk bir fitnedir. Değil mi? İşte وَقَاتِلُوهُمْ, onlara savaş açın. Din özgür olana kadar. وَيَكُنُ الدِّينُ كُلُّهُ لِلّٰهِ. Onlara Mekke'de la ilahe illallah dediği zaman ente mecnun, ente kahin taşlıyorlardı sallallahu aleyhi ve sellem. Kim Muhammed'e iman ediyorsa taşlıyorlardı sahabelerden. Nice işkenceler çekiyordu sallallahu aleyhi ve sellem. Din özgür değildi Mekke'de. İşte din özgür olana kadar onlarla savaşın. Yoksa lekum dinukum veliye din. Dininden bana ne? Dininizden bana ne? Ama dinime de rahat bırakın ya. Beni özgür bırakın. Rabbime kulluk edeyim. Niçin yani? La ilahe illallah. İşte fitne tamamen yok olup ve din yalnız Allah oluncaya kadar onlarla savaşın Allah Tebareke ve Teala buyuruyor. Ve yekunu dinu kulluhu lillah. Hepsi. Dinu lillah. Ya biliyorsunuz yani fitne demek, yani fitne demek şirk demek, inkar demek, zulüm demek. Yani zalimlik demek fitne. Fe in intehev, bakınız en son ayette ne diyor? Fe in intehev fela udvane illa ala'z-zalimin. Bakınız eğer geri kalırlarsa artık zalimlere karşı savaş açacaksın sadece. Sadece zalimlere. Demek ki fitne zalimliktir. Ne dedik burada? Fitne zalimlik. İşte burada fe in intehev fela udvane illa ala'z-zalimin. Eğer geri kalırlarsa, düşmanlık beslemezlerse o zaman kime siz düşmanlık besleyeceksiniz? Zalimleredir. Zalimleredir. Zalimlere karşı savaş açın demek istiyor Rabbim Tebareke ve Teala. Demek ki fitne aynı zamanda zulümdür. Şirk zulümdür. İnne şirke le zulmün azim. Allah buyuruyor. Şirk büyük bir zulümdür buyuruyor Tebareke ve Teala. Evet.